Geldik herhalde.
Tamam. Başlıyoruz.
Şimşek, hazır mısın?
Güzel. Dostlarım merhabalar hepiniz yeni bir... <laughs> Ya bu ne diyor ya? Dostlarım hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Sıralı maçtayız arkadaşlar. 5 girdik. Şöyle piki göstereyim sizlere de. Hocam Joy varken Moss oynamak zulüm ya. Neyse. Misillemesi yok. Jungle oynuyor. Öyle düşünmek lazım. O yüzden ayakkabıyı büyü direnciyle başlamamıza gerek yok. Yani bu ne yapmış? Aslında ben amblemi yanlış yapıyorum. Bak şu ikinci verdiğim, yani öyle de agresif yapamıyorum. Moskov diğer ADC'lere oranla daha küçük. Öyle de agresif oynamadığım için bu birazcık boş oluyor. Oyun sonu tek gördüğümü indiriyorum ama güzel hasar attım da flash'ını alamadım ya. Şuna saldırsana. Güzel. Öyle açgözlülük yaparsan kardeşim yakala gelir seni duvarla birleştirir. Ha. Aranızdaki etkileşim. Aha öldük. Farm çok cazip geldi. Öldü artık. Ananı avradını alamadım da. Karşıda Florin var. Güçlü bir çağır. Ya etkinlik kısmına şeye gelmiş. Moskova gelmiş. Epic kostümü. Abi çok para ve bende olmayan çok kostüm var orada. Bir onlu çekiliş 300 lira. Bende olmayan 9 tane kostüm var. 9 kere çevirirsek 3000 lira. O kadar para varsa helal olsun ya. Neyse şey diyeceğim. Videolarda like istemiyoruz. Önceden şey yapardım. Şeyi gösterirdim. Tabloyu. Like atardınız, o ara söylerdim. Şimdi atmıyorsunuz. Beni üzüyorsunuz agalar. Etkileşimimiz düştükçe izlenmelerimiz de bir tık düşüyor. O yüzden like atarsanız, yorum atarsanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Bir tane daha vur bebeğim. Teşekkürler. Bunu keserim lan. Zınk zınk. Zınk zınk. Oha. Ha ha ha.
<laughs> Nasıl kestim bilmiyorum. <laughs> Harbiden nasıl kestim lan ben onu? Öldüm demiştim. Kalkan hocam. İlham alsam kesemezdim bu arada. İlham'ın verdiği early'deki can çalma kurtarmıyor ya. Tamam güzel oluyor ama yok yani kesemiyorsun. Yakala saplar hocam. Nasıl kestim hiç bilmiyorum. Neyse güzeldi. Şimdi base'e gidelim hemen. Şımarmadan. Herhangi bir savunma falan bir şey çıkmadık. Sen ne yapıyorsun Brody kankam? Yeter daha kapan. Ayakkabıyı zırh alıyor sanırım. Yine saldırsam kesebilir bu arada. Daha demin cidden nasıl kestik bilmiyorum. Hop. Ah be. Nasıl değmez lan? Kanka biri mi var? Niye artistlik yapıyorsun? Kalkanım da yok. Muhtemelen biri var. Gitmem ki. Ya bugün yayın açtım TikTok'tan. Ekran full ışık. Şimdi de full ışık. Gözümü yakıyor. Bu arada TikTok'tan yayın açıyorum arkadaşlar. Discord aç diyenler oldu. Discord ve TikTok linki şeyde açıklama kısmında. Oradan ikisine de gelebilirsiniz. Yani oynarken yayında güzel oluyor ya. Yetişemiyorum, yetişemiyorum. Anasını avradını ya. Şu W'yi atayım da patlamadan keselim onu, güzel. Ya şuradaydı. Ne zaman girdiler oraya ben görmedim. Kalkan niye basmadın demeyin. Flor'un stun'ına denk geldi. Basamadım. Ama saçmaydı bir tık ya. Adamlar şuradaydı daha demin. Nasıl buradan girdiler? Farma vuruyordum. Görüş gelmesi gerekmiyor mu? Neyse. Bir mavi çalalım da kendimize gelelim ya. <laughs> Bunun üzerine çalsaydık güzel olurdu. Burada Reis 0-2 oynuyor. Farmımız aynı anasını satayım. Peki. Herhangi bir savunma almadık. Dövemeyiz arkadaşlar. Bir de Florin de var. Hani bunu kessek can basıyor. Şuna bir tur gelin ya. Bu neye bu kadar agresif oynuyor? Şuna bak, bir tane vuruyor çeyrek can. Düz vuruş bir de. Bir de duo lane. Of. Oğlum ne yaşıyorum lan ben? Kanka yani niye bu kadar vuruyorsunuz? Bana da söyleyin, ben de vurayım. Yediniz mi çıkalım illa Moskov'a? Ben de iki tane item bitirdim.
Koy flash'ı kafasına. Ha ha ha. Doğu kesmek iyi miymiş lan ha? Köpek. Bu köpek möpek tabirlerini şakasına diyorum. Bunları ciddiye almayın, kurban olayım. Şu W'nun güzelliğine bak. Şimdi ayakkabıyı bitirelim. Sonra bir doğa rüzgarı almam herhalde. Ama ayakkabıyı... Ne diyor la bu? Beyler, oyuncularını server ile nasıl geçemeyeceğini bilmiyoruz kardeşim. Kanka hepsi buraya gelir bunların ya. Ölmedin mi? Güzel. <laughs> SG yazıyor. <laughs> Büyük ihtimal bizim Hunter küfür etti. O da SG ne bilmiyor. Cevap verdi sanıyor. Ya oğlum. Ne acayip adamsınız ya. Adamlara niye küfür ediyorsunuz aslında? <laughs> Lan hiç gülesim yoktu. Sen ne yapıyorsun lan? O da soruyor SG ne diye. Garibim ya. İşte böyle karaktersiz oyuncular var arkadaşlar. <laughs> Hadi be Grok, bir bitmedi ya. Sıkılıyorum ama fight dönsün, bir şeyler olsun ya. Herkes sadece farm itiyor. Fight istiyorum, kan istiyorum. 5v5 aksiyon istiyorum. Burada buraya girmiş olma ihtimali ne? Sen görünmeden giriyorsun ama. Hayret, bu sefer girmemiş. Şöyle bizimkinin ormanlarını alalım da biz öne geçelim. Geldim oraya. Bak üstte farm gidiyor. Aa, Lord'dalar lan. Lan ne oluyor? Fight'e geleyim dedim, onu da engellediler. Ne anladım ben bu işten ya. Of. Kadita yapacağın işe tüküreyim ya. Tüm fight'ı bozdun ya. Lord'u da alamadık. Ya Kadita! Kadita! <laughs> <sighs> Gel de tilt olma işte ya. Böyle deli oluyorum böyle şeyler olunca. Satıyorum ondan sonra. Ne güzel bir tane içimden geldi. Dedim ki Lord Fight'ına gideyim lan dedim. Lord Fight'ı güzel olur bak. Fayda atmıyoruz işte dedim. Yaparsın dedim. Şöyleyim bak. Lord'a bakıyorum. Bir bakıyorum lan. Dondu, bir şeyler oldu. Kadita bana fokus atmış. Ulti atmış. Can 1. Ondan sonra elemana tilt alıyorsun. Kafasını atlıyorsun. Bam diyor. Ölüyorsun abi. Saplayamazsan keserler. Sen git önden şu saçma sapan boynuzlu karakterinde. Neyse şimdi halledeceğiz onları. Ben ayar vereceğim. Skorumu çöp ettiniz ha. Gelsene buraya. <laughs> Ne oluyor lan? Ben neyi öldüm? Ben neye öldüm? Ben neye öldüm? Acaba neye öldüm? Ben buraya nasıl gireyim? Ben buraya nasıl gireyim? Git Beyze. Joy mu vurdu bana? Yani öyle bir hasar varsa değişik bir hasar o. Agalar yeterince trolledik sanırım. Elemanlar kafamıza vurmaya başladı çünkü bizim. Ben artık toplayayım kendime. Yoksa los alacağız. Ne alemde benim item? Al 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 al. Seri seri seri, artık yavaş oynamak yok. Gron orada olma ihtimali ne? Burada da yok. Güzel. Hemen bana şunu versene bir. Karito yok. Şu farmı önden alalım. Birazcık ciddiyet. Florida ne can bastım be. Oynar mıyız? İyi güzel. Çeyrek can attık. Dur bakayım şu üstü itmem lazım. Bu neyin hasarı ya? Ölmüyor ki eleman. Biz direkt yatıyoruz yere. Başlarım join'e ya. Niye veriyoruz oğlum böyle çarları?
Geldik herhalde. Arkada Brody var, bilerek gitmiyorum. Güzel. Of. Brody'ye gitseydim direkt ölürdüm. Mükemmel sapladım lan Gro'u. WQ ile. Fazla şey cıvıttım oyun başından biraz dedim eğlenceli video olsun dedim ama baktım maç sıkıntıya giriyor. Bir Joe'yla baş edemiyoruz. Çok vuruyor. Salmışız bir de onu yok ediyor gördüğünüz gibi. 27 kişi izliyormuş. O yüzden birazcık toplayayım kendimi dedim ya. Aldınız onu. Şu Athena'yı alacağım. Ama can çalma olmaz ki buraya bebeğim. Doğa rüzgarı da bir Brody için kalkan basarız ulti attığı zaman. Gerçi kime basacağım ki kalkanı? Hangi birine? Asım pençesi. Misilleme yok. İş yapar ya. Aa da almadım valla. Gitmesem iyiydi. Niye gittim ki? Farmlar büyük gelsin. Dururururum. Şu midi itsene. Gelen farmı it, gelen farmı it, gelen farmı it. Çöp ettim oyunlarını, tut onu. Kalita nereden geldi bu arada? Ben arkamda diye şey yaptım. Ultiyi yanlış attım bu arada. Evet arkadaşlar, ciddi oynayınca böyle oluyor. <laughs> Ciddi oynayınca böyle oluyor cidden. Şu son anda attığım W'lerin hepsi WQ kombosu. Adamların koşu yolları, benim gidişatım falan filan. Allah'ım neler yaptım. Yani başta birazcık eğlenceli olsun dedim. Sonra baktım maç ciddiye biniyor. Kaçtım? 3-2 miydi skor? <laughs> 9-3 bitti işte. Ya da 3-3 müydü bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Yakalanın hardı böyle oluyor. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hasara da bakalım mı? Lia çok kazanıyor YouTube'dan. Kapalı lan. Para kazanma. 76 vurmuşuz. %62'de kule. Mis.